Valla koçumuz bayağı, şöyle bir getirelim abi.
Yani dana gibi.
Dana gibi aynen. Maşallah. Çobanımız Kars'tan geldi.
Bu işin ustası, aynen öyle.
Evet.
Bu mallara Kars'ta da bakıyordu.
Sen Kars'ta da bakıyorsun değil mi kardeş? Çok iyi. Hayrettin kardeşimizin mallarına geldik. Bakın burada arkadaşlar bayağı koçlarımız var. Şöyle ben size yavaş yavaş göstereyim. Şu an sıcak olduğu için yatıyorlar. Burası Bağlum'da. Şöyle göstereyim size. Keçiler de var, koyunlar var. Bak burada keçiler de yatıyor. Bunlar da diğerleri. Abi ahır yukarıda değil mi? Ahırımız yukarıda.
Yukarıda, ahırımız yukarıda. Hemen Bağlum son durağın elli metre ilerisinde.
A
Yukarıda çiftliğimiz var, ücretsiz kesim.
evet.
Her bütçeye uygun adaklık kurbanlıklarımız bulunur.
Abi telefon numarasını alabilir miyim Hayrettin abi? Telefonun kaç abi?
beş yüz otuz altı
Evet abi, telefon numarası.
beş yüz otuz altı üç yüz otuz dört seksen üç seksen dört.
Evet. A Keçiören Bağlum'da.
Keçiören Bağlum.
Kaçla kaç arası gidiyor dedik abi bunlara?
Fiyatlar on binden başlar, on beş bin, yirmi bin o bandında gidiyor.
O bunlar hep koç gördüğünüz gibi toklulardan arkadaşlar.
Bunlar hep toklu. Kars yaylım malı.
Kars malıymış arkadaşlar. Burada abimiz zaten,
Aynen öyle. Siz isteyin biz keselim.
evet, abimiz kesiyor. Şu an bir kesim var zaten. Onu hafiften göstermek isterim. Şöyle bir bakın siz yine de. Beğendiğiniz mallar olursa şöyle göstereyim. Hemen Bağlum'un girişi arkadaşlar. Burada bir e, piknik alanı vardı herhalde.
Evet, piknik alanının hemen elli metre ilerisi.
elli metre ilerisinde. Abimiz numarayı verdi. Ondan ararsanız ulaşabilirsiniz. Şöyle ben göstereyim yine de. Keçiler de var abi. Burada adaklık, kurbanlık hepsi oluyor değil mi abi?
Her bütçeye uygun kurbanımız, adaklığımız mevcut.
Evet. Suat Pazar'da kanalında geldiğiniz zaman abimiz ikramı daha fazla yapacak. Değil mi abi?
Tabii tabii, aynen.
<laughs> Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çobanımız Kars'tan geldi.
Bu işin ustası aynen öyle.
Evet.
Bu mallara Kars'ta da bakıyordum.
Sen Kars'ta da bakıyorsun değil mi kardeş? Çok iyi. Bunlar bayağı güzel yani temiz. Hayvanlara baktım şöyle. Zaten kesilmiş hayvanda da ben yağ göremedim.
Aynen.
Yani koyun ama yağları az.
Kurban eti inci gibi yani.
Evet.
Şöyle bakın işte.
Evet şöyle ben bir gezeyim şu taraftan. Bakın daha bu tarafta da var.
Ola dedi nereye götüreceğim dedi, dedi ki şeye götüreceğim. Çocuk esirgeme var ya, çocuk güçler yurduna. İlhan'la şey de orada çalışıyor. İsmail var ya, İsmail Gözüm. Dedi ki oğlum aşağı indirip zahmet etme. Aslanı onları alıp yukarı çıkaracak. Yarısını götür dedi İsmail'in evine bırak. Yarısını da götür İlhan'ın evine bırak. Sen de oğlum yarısını götür Halanın evine bırak. Yarısını götür bir halanın evine bırak. Ya ne uğraşacağım dedim.
Çobanımız geliyor. Valla koçumuz bayağı şöyle bir getirelim abi.
Yani dana gibi.
Dana gibi aynen. Maşallah maşallah.
Allah maşallah var.
Koçumuzun şu önden bu bakalım bir. Ay maşallah.
Nadir koçlardan.
Em
Orada bir getir lan bu tarafa. Alıp çeksin arkadaş onu da alıp.
Tamam siz götürün abi. Öbür tarafta bakacaklar abi. Koç direniyor gitmemek için.
İki kişi çekemiyor.
<laughs> İki kişi çekemiyor.